Evet sevgili gençler, bugün bir soruyla bir paylaşım yapacağız. Limit süreklilikle ilgili bir öğrencimin sormuş olduğu soruyu sizlerle paylaşmak istedim. Hangi yayına ait olduğunu bilmiyorum ama güzel bir soru. Bilgi anlamında da, kullanacağımız bilgi anlamında da birazcık kıyıda köşede kalmış bir bilgiyi biraz daha detaylandırmak istiyorum sizlerle. Şimdi bir fx fonksiyonu vermiş. X e, rasyonel bir sayıysa üçe gidiyormuş. Rasyonel değilse, yani irrasyonelse bire gidiyormuş. Fonksiyonun süreksiz olduğu en geniş küme aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Şimdi sorunun çözümüne geçmeden önce bir bilgiyi hatırlatmak istiyorum. Sizlerle konuşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle bir sayı doğrumuz olsun. Örneğin bir sayı doğrusu aldım. Şunu biliyoruz değil mi? Sayı doğrusu üzerinde sonsuz tane rasyonel sayı var. Sonsuz tane de, yani sayamayacağımız çoklukta da irrasyonel sayı var. Sayı doğrusu üzerinde bir x rasyonel sayısı yahut da irrasyonel sayısı alalım. Örneğin x'i önce rasyonel sayı alalım. Yani elemandır q olsun. Biz x'e sağdan da soldan da yaklaşmaya çalışsak, x'e yaklaşırken önümüze x'in dibine doğru geldiğimizde önümüze sürekli rasyonel sayılar da çıkacak, irrasyonel sayılar da çıkacak. Rasyoneller de çıkacak, irrasyoneller de çıkacak. Dolayısıyla biz hep rasyonel değer alarak x'e gelemeyeceğiz. Arada irrasyonellere de rastlayacağız, rasyonellere de. Aynı mantıkla x rasyonel sayısına sol taraf, sağ taraftan gelmeye çalışsak aynı durum burada da geçerli. Yani biz x'in dibine doğru yaklaştıkça hem rasyonellere rastlayacağız, hem irrasyonellere, hem rasyonellere, hem irrasyonellere. Dolayısıyla herhangi bir rasyonel sayının belli bir komşuluğunda sonsuz tane irrasyonel sayı, sonsuz tane de rasyonel sayı yoğunluğu vardır. Bunu biliyoruz. Örneğin bir ile iki arasında bile rastlayabileceğimiz sayılamaz çoklukta irrasyonel sayı, sayılamaz çoklukta da rasyonel sayı vardır. Yani irrasyonel sayılarda, rasyonel sayılarda bu aralıkta ya da bu komşulukta yoğun bir şekilde yer alır. Bu bilgiyi söyledikten sonra sorumuza gelelim. Bunun için şöyle bir koordinat sistemi alıyorum. Olayı daha güzel özetleyebilme adına aldım. Bakınız.
Bunu da aldım. Bu da x eksenimiz olsun. Şimdi arkadaşlar bizim görüntülerimiz belli. Ya üç olacakmış ya da bir olacakmış. Buraya üç dedim. Buraya da bir dedim. Şimdi biz hangi sayıya yaklaşırken görüntülerimiz üçe ya da bire gidiyor? Rasyonel sayılara yaklaşırken üçe, irrasyonellere yaklaşırken bire gidiyor. Soruda benden ne istiyor? Fonksiyonun süreksiz olduğu en geniş küme nedir diye soruyor. <clears throat> Yani diyor ki bunu süreksiz yapan sayı ya da sayılar var mı? Varsa neler? Bunlar bir küme oluşturur mu diye bize sormuş. Örneğin şurada bir x rasyonel sayısı ya da irrasyonel sayısı alalım. Hiç önemli değil hangisi olduğu. Ben x'e soldan gelirken x'in dibine doğru yaklaştığımda eğer, eğer karşılaştığım sayı irrasyonel sayıysa burada bir görüntü verecek. Rasyonelse burada bir görüntü verecek. İrrasyonelse tekrar burada. Rasyonelse tekrar burada. İrrasyonelse burada. Rasyonelse burada. Dikkat ediyor musunuz noktaları? Bakın biraz büyütüyorum. Burada bir yığılma oluyor ama fonksiyon sabit bir değere gitmiyor. Hem bir oluyor hem üç oluyor. Hem bir oluyor hem üç oluyor. Aynı mantıkla sağdan geldiğimi varsayın x'e doğru. Yine görüntülerim bir bire gidecek, bir üçe gidecek, bir bire gidecek, bir üçe gidecek, bir bire gidecek, bir üçe gidecek. Yani aslında fonksiyonumuz bir ile üç aralığında bir salınım yapacak. Git gel yapacak. Dolayısıyla fonksiyonumuzun, fonksiyonumuzun x'e sağdan gelirken de gittiği sabit bir değer yok. Bu değer üçte olabilir, birde olabilir. X'e soldan gelirken de gittiği sabit bir değer yok. Bu değer üçte olabilir, birde olabilir. Dolayısıyla fonksiyonun e, x reel ya da e, rasyonel ya da irrasyonel sayısına yaklaşırken aldığı değer sabit bir değer değil. Yani fonksiyonun bu noktada limiti yok. Dolayısıyla limiti olmadığı için fonksiyonumuz süreksizdir diyebiliriz. Peki hangi noktalarda süreksiz? X rasyonel sayıda olsa süreksiz, irrasyonel sayıda olsa süreksiz. Yani hem rasyonel değerleri için x'in hem de irrasyonel değerleri için. Dolayısıyla rasyonellerle irrasyonellerin birleşimi, yani tüm reel sayılarda fonksiyonumuz ne olmuş olur? Süreksiz olmuş olur. İyi çalışmalar diliyorum gençler. Hoşça kalın.